Merhaba çocuklar. Geçen dersimizde ses olaylarını tekrar etmiştik. Bu dersimizde de ses olayları ile ilgili etkinlik yapalım istedim. Bu cümlelerdeki ses olaylarını bulalım birlikte bakalım. Bu sokakta da mı kazı varmış cümlesinde bu sokakta, burada ne var? Sokakta kelimesine bakıyorum. Sokakta ne olmuş? Ta olmuş. Sokakta. Hatırlayın, kuralımız neydi? Sokak K ile bitmiş, sert bir ünsüz. Gelen ek nedir? Yumuşak. Gelen ek yumuşak olabilir mi? Olamaz. Ne olması gerekiyordu gelen ekinde? Sert olması gerekiyordu. O zaman K'nin yanında ne var? T var. Yani D sertleşerek T'ye dönüşmüş. Bu olay neydi? Ünsüz benzeşmesi. Telefon hattında bir sorun varmış cümlesinde. Buna bakalım. Telefon hattı derken burada hat-ı. Ne olmuş? Hattı olmuş. Telefon hattında demiyorum, hattında diyorum. Ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. Tek heceli bir sözcük. Hatırlayın demiştik ki tek heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sesten aynısından tekrar olur. Türer. Biz buna ne diyorduk? Ünsüz türemesi. Devam edelim. O kazağı sana ablan mı aldı cümlesinde ne var? Kazağı. Kazak ı ne olmuş? Kazağı şeklinde K yumuşak G'ye dönüşerek yumuşamış. Ünsüz yumuşaması. Burcu'ya kalem hediye ettim. Şimdi Burcu'ya kalem hediye ettim cümlesine bakıyorum. Burada ne var? Hediye etti derken et ve di. Bu da ne oldu? Etti şeklinde oldu. Yine T sert bir ünsüzle bitmiş sözcük. Gelen ek yumuşak. Ne olması lazım? Gelen ekin de sert olması lazım. D T'ye dönüşmüş, sertleşmiş. Ünsüz benzeşmesi. Bu sırrı kimseye söyleme cümlesine baktığımızda bu sırrı derken sır ı. Yine demiştik ki tek heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sesten tekrar türüyorsa biz bunu dedik? Ünsüz türemesi.
Devam edelim. Onu bir türlü affetmedi. Bu cümleye baktığımızda bir türlü affetmedi. Burada ne var? Affetmek var. Af artı etmek birleşirken ne oldu? Affetmek şeklinde. Bir tane daha F türediği için ünsüz türemesi. Kuş bütün gün tek başına uçmuştu cümlesine baktığımızda uçmuştu. Şimdi burada uçmak, uçmuş, du yine ne olmuş? Tu olmuş. Ş sert bir ünsüz, fıstık şaptan bir tanesi. Gelenek D. Eğer sertin yanında ne olması gerekiyordu? Sert olması gerekiyordu. O zaman uçmuştu şeklinde yaptığımızda burada ne olur? DT'ye dönüştüğü için ünsüz benzeşmesi. Onun teklifini niçin reddettin? Onun teklifini niçin reddettin dediğinde burada ne var? Reddetmek. Yine red artı etmek birleşirken ne olmuş? Reddetmek. Sözcüğün sonundaki D'den bir tane daha türemiş. O zaman ne var burada yine? Ünsüz türemesi. Sıcaktan hepimiz bunalmıştık. Buraya baktığımızda sıcaktan hepimiz bunalmıştık cümlesinde ne var bakalım. Sıcaktan derken K ile bitmiş sert bir ünsüz. Sonra dan eki ne olmuş? D T'ye dönüşmüş. Tan olmuş. O zaman burada ne var? Ünsüz benzeşmesi. Kitabımı evde unutmuşum. Şimdi kitabımı evde unutmuşum cümlesinde kitabımı derken kitabım ne oldu? Kitabım. PB'ye dönüşerek ünsüz yumuşaması ses olayı gerçekleşti. Devam edelim. Evin bütün işleri halloldu dediğimde bütün işleri halloldu. Yine burada ne yaptık? Hal artı olmaktan burada ne oldu? Birleşirken halloldu şeklinde bir tane daha L türedi. Ses olayının adı nedir burada? Ünsüz türemesi.